Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir beamng videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir seriyle karşınızdayım. Dostlarım, bundan üç önce birinci bölümünü yapmıştık ve üç aydır videosunu çekmeyi unuttum bir seri açıkçası. Hangi arabanın motoru daha güçlü onu test edeceğiz ve bugün facecam yapayım dedim. Nedense böyle bir içimden geldi. Eski günleri yad ederiz, eskileri yad ederiz diye facecam'le yapayım dedim. Facecam de yap, pardon. <laughs> Green screen'le yapayım dedim. Bildiğiniz arka plana böyle yeşil perdemi açtım. İyi severiz bu yeşil perdeyi. İyi ki yakmamışız. Eskiler bir bu yeşil perdeyi yakma hevesleri falan kuruyorduk ama bugün yakmadık ve devam ediyoruz. Dostlar, bugünkü olayı bilmeye çok ufaktan bir özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz tam dört değil sekiz tane arabayı sırasıyla yani eşleştirmiş bir şekilde, mesela bu ikisini eşleştireceğiz, tamam mı? Bu ikisini getireceğiz, şuradaki zincirlere bağlayacağız. Bu zincirlere bağladıktan sonra arabaları bildiğiniz gaza basacağız ve ileri doğru gitmeleri başlayacaklar. Hangisinin arabası motoru daha güçlüyse o sonra geçecek. Yani bir sonraki tura geçecek. Bakalım ne olacak diyorum, hızlı bir şekilde başlıyorum. Bu seri yapmaya bayağı oldu, unuttum açıkçası ya. İnşallah doğru şey yapmışımdır ya. Bayağı olduğu için unuttum biraz. Ufaktan uzun oturmuş. Neyse. Dostlar, kanala ilk defa geldiyseniz abone olarak, like atarak, yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Umarım like'ını, hype'ını patlatmışsındır. Like'ını attığı için cansın diyorum. Şu videoya böyle bin iki bin like gelse var ya, çok eğlenceli bir şey yapacağım, haberiniz olsun. Ne yapacağımı söylemiyorum, sürpriz ama. <laughs> Neyse hadi bakayım aslan yürü. E S P'yi kapatarak iş yapacaktım. Arabada E S P yok. <laughs> E S P olsaydı öyle yapacaktım ama yok, yapacak bir şey yok. Neyse. Gel bakalım şimdi şurada arabayı yenileyeceğiz. Tamam mı? Gel bak şöyle. Sen de ulan bu nasıl bir kıyaslama? Bir tarafta Fiat yüz yirmi dört, bir tarafta <laughs> Ferrari. Anasını satayım, bu nasıl bir kıyas? Neyse, yapacak bir şey yok. Vallahi sıralar bundaymış. Ben sıraya göre gidiyorum. Biliyorsunuz ki bu serilerde sıraya doğru gidiyorum. Hangi araba sırası gelirse onu yapıyorum. E, sıra da bunlardaymış. Üş, sese bak. Ama tabi bu tarz şeylerde E S P'yi kapatıyorum. Çünkü gücü tam versin diye. Oğlum araba istop etti anasını satayım. <laughs> E S P'yi kapatınca araba istop eder mi ya? Bağırma lan, bağırma. Ne bağırıyorsun oğlum? Ne değişik araba sen ya. Gel gel gel. Dur lan, bağırma. Allah Allah, araba ancak bağırıyor, gitmiyor. Lan bağırma. Ha. Şimdi burada şöyle yapacağız. Arabalar tabii ki e, nasıl hızlandığını göstermek için yavaşlatma açıyoruz ve şu an itibariyle arabalar tam gaz gitmeye başladılar. Tamam mı? Öyle diyeyim size. Ben bunu şöyle gaza basayım, tamam mı? Şöyle. Yardır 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 yardır. Bu gaza bastıktan sonra öbürüne geçiyorum. Onda da aynı şekilde gaza basıyorum. Tamam mı? O gitmeye başladıktan sonra buraya geliyorum. Oğlum yürü hadi. Heh, şimdi göreceğiz. Hangi araba daha güçlü, hangisi daha güçsüz izleyeceğiz. Yardır paket. Şimdi bu araba pati çekmeye gücü yetmedi. <laughs> Öbür diyor gideli gibi pati çek ama bu araba Sen ciddi misin ya? Harbiden pati çekmeye gücü yetmedi arabanın ya. Neyse, motoru hangisi güçlüyse onu kazandıracağız. Yapacak bir şey yok. Ben, aha yeşil perde gitti. <laughs> Lan nereye gidiyorum lan? Eskisi gibi oldu lan harbiden. Yeşil perde uçtu gitti. Anam mikrofon burada havada kalmış. Ne yapıyorsun burada lan? Döndürmeyi unutmuşum neyse. Hadi bakayım hangisi motoru daha güçlü, hangisi daha güçsüz göreceğiz, göreceğiz. Hadi kardeş yan artık. İkinizden bir yanması lazım. Çok deli bağırıyor arabalar. Bağırmayın, o sesinizi keserim sizi. Nasıl keserim diye sormayın. Yaparım bilirsiniz. Aha bunun motoru yandı. Aa onun da motoru gitti. Vallahi hangisi gidecek acaba? Dur bakalım motoru. Ulan ulan Fiat yüz yirmi dört ile Ferrari. Abi bu ön çeker Ferrari mi oldu? Bu dört çeker değil miydi ya? Bu da garip bir şey var. <laughs> Neyse olsun olsun olsun. Hangisi gidecek bakalım. Hadi lan, hadi yaparsın. Hadi aslan. Oha o gitti. Bak bak egzozdan çıkan egzoz dumana bak. Gri. Yağ yakmaya başladı araba. Mokok olma edition. Hadi bakayım, severiz severiz severiz. Hadi artık gitmeniz lazım. İkinizden biri ölsün. <laughs> Büyük kapışma devam ediyor. Sen niye pati çekmedin ama ya? Pati çekmedin olmaz ki bu. Aha gitti. Bunun motoru iyice yanmaya başladı. <laughs> Hangisi patlarsa. Oğlum hadi lan. Bak bu hararet yükselmiş yükselmiş. Bu ne durumda? Bu sadece hararet vurdu gidiyor aga. Öyle böyle değil. <laughs> Bak şu hararet ne durumda? Eyvah sol üstte geliyor piston piston bir şey. Aha Ferrari yendi lan. Ferrari motoru gitti. Vay arkadaş Ferrari yendi. Ama bu hala da devam ediyor. Oğlum yeşil perde nereye gidiyor ikiye bir? Ferrari yenilgisini dayanamadı. Yeşil perde intihar etti. Bu da gitti. Vay arkadaş bak sen şu işi lan. Dur bakayım. Kazandı lan. Sen dedeye bak hele sen ya. May manyak dedem benim. Anam babam kral adam. <laughs> Kazandın, gel sen şurada dur bakayım. Sen burada dur. Anam orada değil, orada değil. Dur şurada dur. Sen şurada dur, tamam mı? Ben Ferrari'yi alayım bir de. Kardeş sen ne yaptın ya? Biz sana güvenmiştik. <laughs> Öldü lan. Vallahi öldü. Yemin ediyorum öldü Ferrari. Vay arkadaş ya. Tabii ki dostlar bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu video tamamen mizah amaçlıdır. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Bu testler tamamen kurgudur. Haberiniz olsun. Yani sonra laf etmeyin. Ferrari nasıl yenilsin ona lan? <laughs> Adam daha pati çekemiyor. Anasını satayım. <laughs> Böyle de hor görmezsin Ferrari lan. Ayıptır lan. <laughs> Yürü bakayım dayı. Sen niye bu kadar ileri geldin? Lan, lan, lan. Burada bir el freni çekeriz. Yavaştan yavaş devireceğiz, arabayı devireceğiz. Anasını satayım arabayı devirdi bas kaldı. <laughs> E S P'si olan arabada E S P'yi kapatacağım burada, haberiniz olsun. E S P'yi kapatıp ki şey yapsın, pati atsın rahat rahat. Daha deminki arabanın E S P'si olmadığı için pati atmadı. Şimdi geçelim dayıcım, sen de gel. Şimdi seni E S P'yi kapatalım. Pati atın ki çıldırın. Honda C R V. Çok eskiden çok istediğim arabalardan biriydi. Bu arabanın böyle tipi bir farklı geliyordu bana ya. Ama böyle niye koyu koyu renk yapmıştı sana onu anlamadım ben. Hı. Gel bakayım. Şimdi sen bir önce gazlayalım seninle. Hadi sen de kalk. Dur şimdi ha. Şu andan itibaren başladılar sarmaya. Dur şuna bakayım da. Hadi bakayım. Evet, ikisi de sarıyor bak. Bu sağ teker sarıyor. Bu sol teker sarıyor. Bu ufak ufak sağ sol ön teker de böyle. Hani hadi hadi tık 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 tık. <laughs> Ama gidiyor. <laughs> Kalite. Hadi bakayım aslan. Hangisi yanacak ya? Çok merak ettim şu anda. Oha! Abi senin Maurus'un moda bak. Maurus'un moda bak. Anasını satayım Maurus. Arabaya ne motoru koydun lan? Yağ mı yakıyor bu araba? Bu ne? <laughs> Deli gibi yağ yakıyor. Eyvah eyvah eyvah. Hangisi gidecek acaba ya? Hangisi motor patlayacak ilk? <laughs> Büyük kapışma başlıyor ya. Hadi lan. Hadi lan. Tık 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 tık. Ben bu seriyi Carwow Türkiye adına bir tane sayfa var, bilirsiniz belki. Orada görmüştüm açıkçası. Onlar gerçek arabayla yapıyordu. Ben de bunları oyunda yapayım dedim. Bu seri nasıl oldu diye. Onur'la beraber ilk bölümü yapmıştık diye hatırlıyorum. Güzel olmuştu. Yani güzel olduğu için yapıyorum. Şimdi bana içerik çalıyor falan yazma, döverim vallahi bak. Oğlum gerçek adamla gerçek arabayla yapıyor anasını satayım. Ben <laughs> oyunda bir dakika. Evet, ikisi de motor mokok olma yolunda emin adımlarla gidiyorlar. Biraz daha ses verebilirim size sadece. Hani şöyle ufaktan biraz daha ses. Araba anası ağlarken. Aa bak, motordan bir duman geldi. Bu ne durumda? Hadi aslan. Hadi lan. Bak bu gücü yavaş yavaş iniyor. Bunun gücü daha hızlı iniyor. Aga. Honda kazandı. Honda ile motor çalışıyor. Şey gitti. Aha o da gitti. <laughs> Gitti lan, ikisi de gitti. Vay arkadaş, Honda kazandı ama ya. Bu erken gitti yani. Erkenden motoru gitti. Mokoko oldu. Eyvah, hararet yaptı ya. Ufak bir hararet ya. Arabalar yanıyor anasını. Yanıyor la, yanıyor la, yanıyor yanıyor yanıyor. <laughs> Gel. Vay be, Honda'ya bak sen. Honda, hayat Honda. En sevdiğim aga. Burada, burada, burada. <laughs> Ya bak şurada gölgede dur. Şimdi kazananları gölgeye koyuyoruz. Kaybedenleri gölgeden çıkartıyoruz. Biz de böyle bir delikanlıyız. Hadi bak. Dur oğlum, nereye gidiyorsun? Neyse şurada dur. Daha var, sıra var. Daha bekle. Tamam, ikinci tura geçtin. Eyvallah, anladık. <laughs> Yürü bakayım. Honda kasa. Şey B S C kasa Honda. Hyundai pardon, Honda ne ya? Hyundai. <laughs> Hyundai Accent Blue. <laughs> Era era. Yanla.
Çok iyi. Çok iyi. Behzat Ç. Kasa bilenler bilir yani kanka. Adamlar yanlıyor anasını satayım. Deli gibi yanlıyor. <laughs> Şimdi bu araba kalkış yaparsa gider de. Oğlum ne yapıyor lan? Yanlıyor lan. Oha! Oğlum ben bilerek burada öyle yanlayamam lan. Oğlum çok güzel yanladı. Helal olsun lan sana. Bak burada önce alıyoruz şunu şöyle bir. Şöyle bir hızlandıralım. Şu an yavaş yavaş hızlanıyor. Bıraktığım gibi pati çekmeye başlayacak. Sonra buna geçeceğiz tabii ki. Heh, şu anda itibaren olarak yanlamaya başladı. Ay, yanlamaya diyorum şey. Pati atmaya başladı. Hadi bakayım. Göreceğiz Vezir Köprü kimle daha büyük. <laughs> Kimin pistonları daha kuvvetli, hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Dumanlar bak, dumanlar arası koydum kendime. Arkamda bir duman fışkırıyor. <laughs> Aha. Oğlum bir dakika. Oğlum. Erken gitti lan bu. Motor erken gitti aga. Bak bu daha iyi şu anda. Bu pati atmayı bıraktı. Bu erken ölür. Aa şey koptu. Neydi? Baskı balatası gitti. Araba sadece bağırıyor şu anda itibaren. Sen Hyundai'ye bak be. Hyundai daha hararet yapmadı. Bu araba hararet yaptı. Oo, oh my god my friend. Oh my god. Bak gitti bu, gitti gitti. Ama tabii bakacağız son motor patlayana kadar. Hangi araba motor daha güçlü? Hangisi? <laughs> Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Hadi dık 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 dık. Aha of, bir anda dumanı gördün mü? İşte bu bir şeyleri patlatıyor anlama geliyor. <laughs> Gel bakayım. Gitti mi? Hadi hayırlı olsun. Dostlar Hyundai aldı. Belliydi zaten ya Hyundai'nin alacağı. Yavaş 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 aldı aga. Yanlamaya devam. Aslansın sen. Ver yanı ver. Ver yanı. Ver yanı. <laughs> Adam hala yanlıyor. <laughs> Tamam lan dur dur. Dur gel. Tek çalışan sensin zaten şu anda. O kadar araba yaptık, keşke seni de pert edene kadar dursaydı. Ya da kazananları pert etmeseydin. Niye öyle yaptım ben? Keşke kazananları pert etmeseydin. Siz gittiniz agam. Aga erken elendin ama olsun. Yani ne diyeyim ki şimdi sana. Kaybettin. Ezik. <laughs> Geç. Oy. Aga bir şey mi? Yanlar mı? Yanlar. Bu nasıl bir güç ya? The Grand Cherokee. No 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 no.
No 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 no. Gel bak şöyle. Ha. Araba daha çalışır çalışmaz şey oldu. Arabanın kendi orijinaline hararet yükseldi anasını. O nasıl öyle oldu? Az bir şey anladık. Altı sürtüyor lan bu arabanın. O ne lan? Gıcırdıyor lan bu araba. Yağlayın oğlum şu arabayı. <laughs> Araba gıcırdıyor, nasıl satayım? <laughs> Bir dakika. Şuna şuna geçelim. Lan ne oldu? Ne oldu? Manyak mısın oğlum? Bölüm bozuldu anasını satayım. Lan dur dur. Lan ne oluyor? Hacı kedine gel ya. Dur bu değil, bunu tut bir. Bir ayırayım. Bir dakika geliyorum chat. Adam bozuldu. Evet dostlar, olarak koydum ben açıkçası hizaya. Şu anda hafiften pati atmaya başladım. Videoyu ondan sonra başlattım. Çünkü bayağı sıkıntı çıkarttı bana. Hani üç beş kere oyun çökertti falan derken ancak oldu. Arabaları tekrardan çıkarttım ama hiçbir sıkıntı olmadan. Evet şu an iki arabada tam gaz gidiyor. Bu araba mesela şey yapmıyor şu anda. Nasıl diyeyim size? Dur şimdi. Mesela gaz basıyor ama istediği performansla basmıyor. Öbürü yardırıyor. Bu pati falan atmıyor. Sebebini anlamadım ama. Lan yürü dur. Lan pati at lan pati at biraz. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Biz pati atmasında değiliz. Kazanmasından yanayız. Bakalım hangisinin motoru daha güçlü olacak. Bu araba biraz bağırıyor. O yüzden bir tık sıkıntı gibi. Fazla bağırıyor. Ben bunun sesini keserim. Sonra gider kuşlara yem ederim. <laughs> Bağırma lan motor, bağırma. <laughs> Tabii ki de bu araba pati attığı için bir tık daha güçlü olduğu için tabii de. Yani biraz daha erken deforme olacak gibi ama bu araba daha az değil. Şimdi bu daha sonra yanmaya başlayabilir. İnşallah yanacak. Hatta bakalım durumu ne olacak şimdi, bir dakika. Bakın bu harareti yükseltmeye başlamış. Bu yandı bile ya. Oğlum dur ya, bir şey anlatıyoruz burada ya. Yandı oğlum araba ya. Vay arkadaş ya, yürü yürü. Seni ben şöyle normal götüreyim de. <laughs> No no sen oyun çökertiyorsun. Manyak bir şey olmuşsun sen. Sen değişiksin. Sen değişmişsin. Neyse geç. Şey kazandı. O kazandı. Şimdi o zaman şöyle yapalım. İki araba kapıştıracağız ya. Bu araba zaten kazandı. Tamam mı? Dur. Sakin, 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 sakin.
Şimdi iki tane patlayan iki tane kazanan yapalım, tamam mı? Mesela şu ikisi kazandı ya. Nerede? Bir bu bununla bu ikisi bozuldu. Şu ikisi çalışmaya devam ettiler öbürü patladığında. Aslında onları da ayırsak erken onlar da çalışırdı. Neyse bir sıralamayla devam edelim. Gel bakayım aslan. Şimdi şöyle yanlarız aslan parçasıyla. Aa, koçum oğlum, koçum bu. Bu ne, ne olabilir buna? Dur şunu ben bir kere yenileyim burada. Tamam, ne olur olmaz. <laughs> Başımız belaya girmesin şimdi. Dayıcım sen gel şöyle. Keşke motoru biraz daha güçlü olsa. Seni de pati çekerken görseydik. Ah be dedem. Ah dedeler, vah nineler. Hani neredeler bizimkiler? <laughs> Hmm, üf ne anladık ama. Dur seni de şurada yenileyeceğim. Ondan sonra bağlayacağım. Ne olur olmaz aga. Sizin sağınız solunuz belli olmaz. Şimdi patlatırsınız falan bir yerleri. Şimdi burada şöyle yapalım, tamam mı? Yeniledim. Bak şu an yavaşlatmayı açtım, tamam mı? Çok yavaş bir şekilde kalkış yapacağım. Kalkış yaptıktan sonra ben diğerine geçeceğim. Onunla da kalkış yapacağım. Yani bir saniye falan, oyun zamanıyla bir saniye gibi bir fark olacak aralarında. O gitmeye başında bu da kalkışacak aynı anda. Hadi bakayım. Ha, tamam. Hadi bakayım. Bu gene pati atamıyor. Bu pati atmayı bırak, daha şu kabloyu kaldıramadı. Bu da az değil ha. beş yüz kilo falan yani. Bu da az bir ağırlıkta değil yani. Şu demir beş yüz kilo arkadaş, çok ağır ya. <laughs> Vallahi bayağı ağır. Yani bayağı ağır. Öyle böyle ağır değil de. Burada hangisi kazanır Allah bilir. Şimdi bak bu. Şimdi pati atmadığı için biraz şanslı açıkçası. Bu da pati attığı için biraz üzgün. <laughs> Yak lan lastiği. Yak. Yan lan yan. <laughs> Siz lastikleri gördünüz ama yanan benim hayallerimde. Hadi bakayım. Rajo style. <laughs> Evet, dumanlar çıkmaya başladı aga. İkisinden de duman çıkıyor. Şimdi bu araba daha güçlü olduğu için tabii biraz daha erken hareket yapabilir yani düşüncesindeyim. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Burada bir sıkıntı olacak da ne olacak onu bilmiyorum. Bu ikisinden kazanan biri şu anda final. Şu an yarı final yapıyoruz. Değil mi? Aynen, yarı final yapıyoruz. Az sonra final yapacağız ha. Diğer ikisinde de yarış yok. Çeyrek. Aynen, şu an yarı final. İkisinden biri kazanırsa da yani yok, bu neydi lan? Neydi lan bunlar? <laughs> Bu ikinci tur. Üçüncü turda bitiyor zaten. <laughs> İlki seçmeceler. Şimdi yarı final, aslında final. Aha. Bağırmaya başladı bu. Bu bağırmaya başladıysa motor gidiyor anlama gelir. Hadi dayı sağlamsın lan. Düşme lan, düşme lan, düşme, yaparsın lan. Hadi koçum, aslansın sen. Yenilme lan. Al işte yandı araba. Anasını satayım, araba yandı. Hadi bakayım hangisi motor daha sonra sönecek.
Hadi geçmiş olsun dostlar. Bitti. Gitti gitti. Gitti gitti. Tamam gel. Neyse gene de iyi ilerledin dayıcım. Vallahi iyi ilerledin. Kim ne derse gel. Seni ben şöyle götüreyim de. Karşındaki çok güçlü ya. Fiat yüz yirmi dört yani karşıdaki. Yani normal yenilmem. <laughs> Gene de iyi ilerledi. Şimdi şunu da şöyle ikinci turu geçenler şöyle alalım. Sen burada kal kardeşim. Dur lan dur. Sen gel bakayım. Şimdi iki tane Stinger'la Hyundai bunu yapacağız. Gel bakayım. Sen de gel dayıcım. Sana ne oluyor oğlum? Sen niye garip garip sesler çıkartıyorsun? Abicim sıralamayı bozalım da. Bu şimdi finalist oldu. Yürü lan yürü. Yanmış bu da. <laughs> Finaliste bak. Şaka maka finalist yapacağız ya arabayı. Vay arkadaş ya. Kapak ismi Ferrari versus Murat yüz yirmi dört yapacağım. Farkımız tarzımız olsun, belli olsun. Nerede lan şey? Ha buradaymış, bir dakika. Ya oğlum bu araba gıcırdıyor lan. <laughs> Gıcırdıyor bildiğiniz gıcırdı. Gıcır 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 diye ses geliyor. Bak bunda şöyle. Abicim. Lan ne oluyor? Abi gene aynısı oldu. Vay arkadaş gene aynısı oldu lan. Dur öbürü de gitti vurdu duvara. Geliyorum chat hemen. Evet dostlar şu anda yeni dizdim arabaları. Açıkçası biraz zorlandım açıkçası. Çünkü hiç düşündüğüm gibi olmadı. Şu Kia'yı ne zaman alsak Kia arabayı bozuyor. Onu anladım. O yüzden Kia'yı bozmadan hemen şu yarışı başlatalım. İnşallah Kia kaybeder. İkidir bizde uğraştırıyor. <laughs> Hadi bakayım, bakacağız bakacağız. Oğlum sen gene mi pati çekmiyorsun? Sen niye pati çekmiyorsun ya? Arkaya indirdi arabayı. Bak bastı yere iyice öyle kaldı. E böyle kazanırsa olmaz ki ama pati çekeceksin dostum biz. Ben sana ne anladım? Anlaştım. <laughs> Senin şey yapman lazım. Şu an bu arada dostlar hangi araba? Bu arabadayım he. Yani şu sağ alttaki görmeyin şeyi. Şu arabada duruyorum ki onlara herhangi bir müdahale etmemek için. Şu anda bakacağız. Hangisi daha iyi gidecek? Hangisinin daha motoru çağıracak, çalışacak? Büyük kapışma devam edecek. Yardır paket. Tıgıdık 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 tıgıdık. Hadi. <laughs> Bu pati çektiği için ya bu şimdi arkada iter büyük ihtimal. Arkada iter olduğu için şu an güç arkaya bindi. Tamam mı? Araba da şu da baskı vuruyor ya, bak iyice gerdi bunu. Sağa sola nasıl oynatıyor bak, gördünüz mü? Oha bak bak. Bu nasıl uzatmış kabloyu? Bu uzatmamıştır. Şu kabloyu biraz daha gereyim de. Ha gel lan gel. Gel. Oha yüzde yüz. Oğlum. on dokuz Newton metre tork basıyor lan. Bu kaç? Bu altı Newton metre tork basıyor. Oğlum bu ne? üç kat daha güçlü lan bu araba. Oha. on dokuz bin nokta on dokuz on dokuz K Newton metre tork. O iki üç. <laughs> O nasıl bir oran ya? <laughs> Seninle kapışacak adam yanında nasıl satayım? <laughs> Bayağı sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Hangisi kazanacak acaba? Hadi lan biriniz patlayın artık. Bu bölüm çok güzel de. Bu çok uzun sürüyor ya. Patlayın anasını satayım. Neyi bekliyorsunuz? Dur şöyle bakayım. Mis. <laughs> Kim daha güçlü? Hadi bakayım. Aha gitti mi? Aa gitti. Tekmet vurmaya başladı. Aa gitti. Hastır lan. Oğlum bu nasıl bir şey ya? İki tane de pati atamayan araba şu anda kapışı. Anası satayım. Dur dur. Şurada dur. Bu nasıl iş ya? İki tane pati atamayan araba kapışacak ya. Yürü lan. Yürü git buradan. Kaybettin lan. Kaybettin oğlum. Gel. Lan nereye gidiyorsun? Gel, o kadar değil lan. Besat amir. Amirim gel amirim. Amirim savaş yavaş. Amirim. Amirim bowling mi oynuyorsun? Anasını satayım, oyunu bozdu amir. <laughs> Uçan bir şey var. Amir uçtu. <laughs> Şimdi anasını satayım bu buraya gelmiş, dur. Sen şöyle gel bakayım. Dur dayıcım. Dur, sakin ol. Sakin ol, tamam tamam. Sakin ol. Sakinsin. Gel dayıcım sen bir şöyle. Seni önce bir şuraya ben bir yenileyim. Seni yenileyip şuraya bir koyalım. İkinci tur için hazırlıklar yapalım. Seni de bir yenileyim ben. Ha? Oğlum Kerem Win Fan mı? <laughs> Video çekerek abone oldu. Kerem Win Fan. O da güzel. Ya iki tane. Oğlum bu araba nasıl gıcırdaya gıcırdaya birinci olur ya. Vallahi olmaz böyle ha. Sen bir gaza basalım, sen bir gaza gel. Sen gaza gelmişken ben diğerine geçeyim araba olarak.
Olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Ha? Aha bu başladı hafiften patiye. Hayret, bugünleri görmek de varmış ya. Acele etmeseydin. <laughs> O da burada hafiften yerden yüksek kalmış ya, o yüzden ha. Yoksa onda da pati atmayacak. Abi böyle olmaz dayıcım, biraz pati mati atın ya abi. Bu nasıl final ya? Hiç şan şaklaklık maklaklık yok ya. Böyle olmaz aga, bir şey pati mati atmanız lazım sizin. Böyle olmaz dostum, böyle olmaz. <laughs> Kapak resminde Murat yüz yirmi dört ve Ferrari arası çekim de namı yürüsün anasını satayım. <laughs> Ferrari versus Murat yüz yirmi dört. <laughs> Kapağı da öyle yazayım. Ferrari versus Murat yüz yirmi dört. <laughs> Nasıl olur? Çok fena olmaz mı? <laughs> Aa, onun motoru ısındı gitti. Yavaştan gidiyor bu. Bu hafif hafif bu sefer şey çekiyor. Bak ben bu arabadayım ya, Ferrari diyeyim. Yanlış anlaşılmasın yani. Orada gaz yükseliyor ya. <laughs> Ama burada böyle sıfır kamerası gezebilmek için böyle yapmam lazım çünkü. Bir arabada olmam lazım. Ya bu seride öyle en azından. Ya hadi daha yollu. Biriniz yansın artık. Yansın C D'ler, arabalar neredeler? Birinciyi seçiyoruz. Ulan birinci olsan fiyat seni var ya. Abi biraz daha hızlan tekere. Hayret. Çok acele ettin ya pati çekmek için. Vallahi bak. Ama o nasıl pati? Teker havada diye pati çekiyor şu an büyük ihtimal he. Yoksa hani öyle pati mi olur lan? Duman çıkmıyor. Öyle patinin anasını satayım ben. <laughs> Patinajın anasını satmak demeyiz bu dakikadan sonra. <laughs> Bize deriniz, bize deriniz. Anladın? Deriniz. <laughs> Dıgıdık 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 dıgıdık. Hadi. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. <laughs> Olacak olacak. Bugün onlar da olacak. İnşallah bugün bunlar da olacak. <laughs> Oluyor gibi ya. Hadi koçum. Yanın lan. Yansanız oğlum. Yanın lan yanın. <laughs> İkisinden biri gitmesi lazım artık. Beklemekten sıkıldım. Hani olay o. Bekletiyor. Çok bekletiyor. Bitti. Ve kazanan burada aga. Vallahi motoru gitti en sonunda. Yemin ediyorum motoru gitti. Bakın göstereyim size. Bak bunun motoru hala çalışıyor. Bunun motoru gitti aga. Hele şükür ya. Vallahi hele şükür gitti ya. Böyle de olmaz ama ya. Vallahi böyle olmaz ha dayıoğlu, ben sana söyleyeyim bak. <laughs> Bu işte bir iş var yani. Olmadı böyle. Biz seni daha iyi şartlarda görmek isterdik da sen bizi şartsız şurtsuz sevdin. <laughs> Dur şimdi sen gel buraya.
Dur dayıcım. Tamam, bağırmayın artık. Bağırma. Tamam, sen birincisin. Aferin sana. Aferin sana. Ben bunu niye buraya bağladım bilmiyorum ama. <laughs> Evet dostlar, birincimiz burada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çekiştirme serisinden türettim ben bunu açıkçası. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir seriyi böyle gidip biraz daha değiştirip değiştirip yapmak nasıl fikir bilmiyorum ama şu anda öyle yapan çok kişi var. Ben de ondan böyle bir şey yapmaya karar verdim. Mesela neyse tamam ya, söylemeyeceğim. Hadi görüşürüz. İçim, içimde bende kalsın. Merak edin biraz. Belki ilerleyen günlerde söylerim. Merak edin. <laughs> Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.